E-ticaretle uğraşıyorsan dikkatlice dinle. Gerçek modellerle çalışmak e-ticaret için büyük bir yük. Saatler süren çekim planları, pahalı ekipmanlar ve uyum sağlayamayan programlar. Tüm bunlar seni zorlar. Hem de çok pahalıya mal olur. Her yaştan, farklı beden ve etnik kökenlerden modeller oluşturabilirsin. Bu modelleri istediğin yerde kullanabilirsin. Şimdi sana yapay zekayla ürünlerini nasıl anında sergileyebileceğini, stüdyoları nasıl cebine sığdıracağını ve satışlarını katlayacak sırları adım adım anlatıyorum. Modelimizi oluşturmak için Kling.ai kullanıyoruz. Yapay zeka görsellerinden promptu girerek hemen görselimi oluşturuyorum. 4 farklı modelden bir tanesini seçiyorum arkadaşlar. Görseli kaydettikten sonra bu sefer AI sanal deneme kısmına giriyorum ve burada AI kıyafeti seçiyorum. Modeli buraya yüklüyorum. Alt kısma da daha öncesinde hazırlamış olduğum elbisenin görselini yüklüyorum arkadaşlar. İkisini birleştirip oluştur diyorum ve karşınızda sonuç. Daha sonra bu görseli videoya çevirmek için görselimi yüklüyorum. Alta yine promptumu giriyorum ve oluştur diyorum. İşte efsane bir videoda karşımda arkadaşlar. Bu şekilde ürün ve kıyafetlerinizi profesyonel bir şekilde tanıtabiliyorsunuz arkadaşlar ve istediğiniz her yerde paylaşabiliyorsunuz. Örnekleri de bu şekilde burada sizinle paylaştım. Sonuncuya da kendimi koydum. Hepsi bu kadardı. Teşekkürler. Evet, artık vakit kaybetme. E-ticaretteki bu devrimi mutlaka sen de yakala. Rakiplerinin bir adım önüne geç. Bu videoyu e-ticaretle uğraşan arkadaşına da göndermeyi unutma. Çok daha fazlası için sayfamı takipte kal.